Rakipleri için Galatasaray'ın asıl tehlikesi ne biliyor musun? Şimdi Galatasaray'a bakıyorsun. Bir, sahada Barış Alper Yılmaz, Sane var, Yunus var, Icardi var, Osimhen var, Zaniolo giriyor falan. İki, Aşkın Olayım modası devam ediyor. Şimdi Icardi gol attı. Gol attıktan sonra kameranın gösterdiği çocukları hatırla. Öykünürsün. Üç, Osimhen'in ilk golde yedek kulübesindeki sevinci. Aidiyet bu takımı anlatan özelliklerden. Dört. Torreira karşı karşıya. Torreira vursa golü atacak. Dönüp Icardi'ye veriyor topu. Hoş geldin reis asisti yapıyor. Beş. Geçen hafta Antep maçında da gördük. Hafif bir yüksek gerilim, bir hafif bir elektrik anında yedi sekiz futbolcu olay yerine intikal. Mentali de, özgüveni de, aidiyeti de çok yüksek bir Galatasaray. Fenerbahçe'ye bakalım. bir. Feyenoord'u elediğinde uçup kaçma, Göztepe beraberliği asıp kesme. iki. Hocası konuşarak sinir bozuyor, başkanı görüntü vererek sinir bozuyor. Yani birbirlerini belli ki anlıyorlar ama taraftarın gönlüne iki su serpen yok. üç. Yönetim takımı dağıldı. Başkan neredeyse tek kaldı. Ufukta kongre var, insanların da umut yok. dört. Sürekli negatif haberlerle kriz büyütülüyor. İşte uçak havalanıyor ama boş dönüyor falan. Şimdi diyorlar ki makas açıldı mı? İşte lig erkenden bitti mi? Onu sen söyleyeceksin yorumlarda. Ama makas dediğin şey nedir? Güzel insanlar. Sevgili Taçan, e, sence şampiyon belli mi şimdiden? Dur ya, ne yaptın da <laughs> erkenden? Ya iki haftadır e, gördüğüm şeyi söyleyeyim sana ve izleyicilerimize. Bak şimdi neredeyse iki takımla birlik oldu ya. İki takımla birlik ve The Others'ın yani e, diğer takımların hep aynı şeyi yaptığını gördüm. İzlediğim kadarıyla. Format iyi baba. Fundamental kötü. Mesela Galatasaray'ın iki maçını da örnek alalım, önümüze koyalım. Karagümrük nefis bir antrenör takımı. Birebirleri iyi yaptı. Lemine'ye baskı, önde baskı ki Galatasaray ancak o şekilde rapta zapta alabilirsin. O da belki yani. Topu kapıp sızmalarda iyiydi falan derken Trezor çıktı. Yani <laughs> oradan bir tane inanılmaz hata, üstüne kırmızı kart, finishim. Yani Trezor Fransızca hazine demek. Hani Galatasaray hazineyi buldu orada. Bu isminden müsemma kardeşimiz oyunu okumamızı engelledi. Ama bazı kısa notlar alabildik tabii. Mesela blokların arasını kapadığında etkisizleşen bir hücum var. Ee, Yunus sorunu var. Ee, Sane hala yerini bulamadı bence. Ee, ve bence Galatasaray'ın hala sırtı dönük top alabilen bir orta saha oyuncusuna ihtiyacı var. Tabii e, üretime bir de Osimhen'i, Icardi'yi, bu ikiliyi tam sokmak, onlar girdiğinde bakmak lazım. Mesela ilk yarı içerisinde özellikle hücum seti oluşturma adına yaşanan zorluklar var. Niye? Temel sebebi pivotsuz oyun. Şimdi bu cepte ve bu bir eksiklik değil. Tercih ve değişecek. Yedek kulübesinde iki e, canavar santrafor duruyorlar. O bakımdan söylüyorum. Ama Galatasaray'da oyunun, daha doğrusu mesela Karagümrük maçın ilk yarısının belirli anlarında üçüncü bölgede böyle ip gibi dizilmiş bir beşli gördük. İşte en solda Eren'den başlayan Eren, Yunus, Barış, Sara, Sane. Şimdi hal böyle olunca bu ekibin topla buluşmasını sağlayacak geride iki ayak kalıyor. Lemina, Torreira. Şimdi onların da asıl görevi oyun kuruculuk olmadığından işlerin belli anlarda aksadığını gördük. Zaniolo'yu da hala görmek istiyor Okan Hoca. O da kıymetli. Ama eksiklikse bunlar. Tüm bu eksikliklere kazanarak gülümsüyor Galatasaray. Zaten bakarsanız takımın form fikstürü Eylül ortası Ekim başı abiciğim. Yani lig fikstürü başka, form fikstürü başka. O yüzden kervanı yolda düzebiliyor Galatasaray. Ama Fenerbahçe öyle değil ki. Senin kazanman lazım abi. Senin sürekli kazanman lazım. Çünkü senin psikolojin oynak. Te kaç sene olmuştur bir söz söylemiştim Fenerbahçe camiası ile ilgili. Fenerbahçe büyük zaferlerin, büyük hezimetlerin takımıdır diye. Yani ne demek istedim? Galibiyeti de yenilgiyi de uçlarda yaşar, büyütür demek istiyorum. E, manik depresyona da iyi gelmez Mourinho futbolu söyleyeyim. Çünkü futbol böyle bir şey değil abi. Yani bu oyunu hangi formülle olursa olsun bir kere Fenerbahçe gibi takımlar için kazanma alışkanlığı getirmen gereken bir oyun abi. Ama şöyle oynadı ama demo, ben onlarla uğraşmıyorum abi. Rakip on kişi kalmış mı? Kalmış. Yapılacak belli mi? Belli. Stoperi alırsın oyundan Yusuf'u. Ön oyuncu atarsın. Çizgiye oyuncu bastırırsın. Bunu da rakibin geri çekildiğini söyleyen zaten Mourinho. Şimdi bunu ben H T Spor'da yayında söyledim. Rıdvan Dilmen Hoca mesaj attı. Aynen katılıyorum dedi. Bir de dedi tweet attım ona da baksana dedi. Şöyle yazmış. Göztepe on kişi kalınca Yusuf ve Fred'i çıkaracaksın. Öne iki çizgi kanat oyuncusu alıp dört iki dörde dönüp çizgileri inip keseceksin santraforlara. Oğuz'u sağ öne, İrfan Can'ı sol öne koyup orta sahada iki kişi yeterli. Bunu yapmak bu kadar zor mu demiş. Ertesi gün eski kaptan Kemal Aslan'la konuştum. Aynı şeyi söyledi. Ya sonunda dedim ki abi hadi sen senelerce Fenerbahçe forması giydin. Ben garip bir futbol severim. Senin gördüğünü benim gördüğümü Mourinho nasıl görmez, görmedi mi dedi. Bunun işte mantaliteyle, konsantrasyonla olan ilgisini anlattı bana. O öyle anlatınca da aklıma Sokrates'in bir sözü geldi. Futbol sihirli bir şeydir. Sihir gibidir. Bazen gözünün önündekini görmezsin. Bence hani Mourinho Göztepe ile maç yapıyordu ama sanki sahada Benfica'yı görüyor. Yani kendi hikayesi başka çünkü. Portekiz takımı, işte bir durak sonra Şampiyonlar Ligi, orada gömlek giyecek. Artık ne yaşıyorsa içeride bence o satrancı başka oynadı. Peki o halde bir soru. Şampiyonlar Ligi'ne giderse Fenerbahçe kırk milyon mu? kırk milyon mu? O, o para gelecek. E, oraya gitmek için hoca da bu kadar istekliyken nerede abi hamleler? Bak Fenerbahçe konuşurken aylardır aynı şeyleri söylüyoruz. Fenerbahçe'nin sorunları saha içi. Bir, boşluk yaratamıyor, bek stoper arasını açamıyor. Herkes aynı şeyi söyler. İki, ceza sahası için adam sokamıyor, sürpriz koşular atamıyor. Üç, baskı yiyor ve baskıya cevap verebilecek soğukkanlı, işte ayağı temiz, akıllı adamı yok. E böyle kaçıncı ay geçiyor? E, ligde bakıyorsun dominasyonu yüksek bir Galatasaray varken yani bu kadar vadeli götürmek işleri e, biraz sinir yapar. Antidepresan da vermiyor başkanı. Hani psikolojisini bilse bu işlerin. Şimdi Feyenoord maçında elinde psikolojik kazanımların var. Millet mutlu. Sen üstüne uçağını boş döndürme. Orta sahanı da al baba. İstanbul'a indir, İzmir'de sahaya çık. Bak maçın sonucu değişmese bile, bak sonuç yine beraberlik olsa bile o maçı karşılama şekli değişik olur insanların. Çünkü arkasında bir fikir var. Galatasaraylı ile Fenerbahçeli'nin arasındaki en temel farklardan biri de bu babacığım. Galatasaray'ın fikri var. Hoca bir şey diyor, yönetim ona göre şekil alıyor. Hoca çıkıyor açıklamalar yaparak camiaya şekil aldırıyor. Ve Fenerbahçe'de taraftar şunun cevabını bekliyor. Ben ne oynuyorum ya da ben nasıl oynamalıyım? Galatasaray'da Kemerburgaz tesisleri yapıldı. Galatasaray adası onarıldı. Bankalar Birliği'nden çıkıldı. Zaten bir sürü kupa geldi. Kulüp tarihinin en pahalı transferi yapıldı. Marka değeri yükseltildi falan. Fenerbahçe'de seçim ne zaman diyorsun? O bile hani eski başkan diyor ki yapma, iptal et. Yani seçiminden bile emin olmayan bir takımla tıkır tıkır işleyen bir takım şampiyonlukta yarışıyor canlar. Renkli bir takımla renksiz bir takım çekişiyor. Galatasaray'da itimat nerede desem, başkanda dersin, Okan Hoca'da dersin, Icardi'de dersin, Osimhen'de dersin. Fenerbahçe'de itimat nerede? Fikir nerede desem, üç senedir tutan bir oyun planı dersin. En büyük güç preste, onunla kazanılan topta dersin. Fenerbahçe'de fikir nerede? İnanç nerede desem Galatasaray cevap bile vermez, gülümser. Fenerbahçe'de inanç nerede? Ha, dönmez mi buradan? Sevgili Taçan, sana katılmıyorum. Her an her şey değişebilir Türkiye'de. Şimdiden ahkam kesmeyi doğru bulmuyorum. Ha, lig sonunda haklı çıkabilirsin. <laughs> Ama zaten bu sene kahin yapmaz çünkü iki ihtimal var abi. Şimdi sever bizim millet kahini. Atar şimdi attın ya. Lig bitince de dersin ki lan ben demedim mi sana abi, ben demedim mi diye dökülürsün ortalığa. Şimdi penaltılara gitmiş Paris Tottenham maçı. Arkadaş yanımda izliyoruz, diyor ki kaçıracak. Adam da kaçırıyor penaltı. Ayağı fırlıyor. Ne dedim kanka ben ne dedim? Ulan ne dedin? İki ihtimal vardı. Birini söyledin. Ey Nostradamus. Bayılıyoruz biz bu kahinliğe. Ee, deprem profesörüne bile aynı muamele. Ya adam ilim anlatıyor, irfan anlatıyor. Fay diyor, gerilim diyor, ihtimalleri söylüyor bilimsel sebeplere dayanarak. Altta kocaman şey yazıyor. Deprem kahini canlı yayında.
Bu kadar artık aşağılık hareket de memleketin hali işte. Neyse. Ya demem o ki tespitlerimin tamamı günlüktür e, ve değiştirilemez diye bir şey yok. Ama tabii Galatasaray'ın e, oturmuşluğu, özgüveni, mantalitesi hani seni bir erkenden korkutur mu? E korkutur tabii. Fenerbahçe'nin şampiyonluk performansıysa e, bence futbolcuların ayaklarında değil. Kongre üyelerinin ellerinde. Evet, yani Fenerbahçe'nin şampiyonluğu kongre üyelerinin performansına bağlı. Fikrimdir, söyleyeyim. Galatasaray Soyunma Odası'nın ortak kararı kazanmak. Çünkü o ortamı yaratmışlar. Fenerbahçe'nin soyunma odasının ortak kararı haline gelmeli kazanmak. Hani bunu da futbolu bilmekle sağlamak mümkün. Çok anlattık. Galatasaray'ın Tevfik Fikret Salonu hedefe kilitlenmiş. İnşaatsa inşaat, kupaysa kupa, Osimhen'se Osimhen. Fenerbahçe kalamış tesislere hedefini şaşırmış. Başkan ağzını açtığında alkışlayanlar, yok azizciler, seçim isteyenler, bir şey değişmezciler, imza toplayanlar, adaylar falan fişmekan. Yani makas dediğin açarsın kaparsın, senin elinde. Önemli olan açma kapama iradesi. O iradeyi koymak. Efendim Taçan? Ne? Ha şey boş ver diyor. Diğer makas daha açık diyor. Vatandaş makası, kesesi. Ha diğer takımlar arasındaki. <laughs> Pardon. Ne? Nereden mi yakaladım onu? Şeyi de söyleyeyim ama yeri gelmişken. Haberlerde gördüm. Ee, İstanbul'da bir özel okul yüz yirmi bin lira kitap parası istemiş. Yuh artık dedim. O yüzden şunu da söyleyeyim. Sen iyi pasta vermiş oldun. Güzel insanlar. Beni Instagram'dan ekleyin, tamam mı? Kişisel hesabımdan. Sonra bana böyle şerefsizlikleri yazın. Ben buradan ifşalayacağım. Söz veriyorum. Hani öyle şey olur mu abi? Yeter artık ya. Meydanı boş buldular. Herkes bir şey yapıyor. O yüzden söz veriyorum. Elimden geldiğince bu sporun dışındaki konularda yazın bana Instagram'dan. Ben zaten D M'lere dönüyorum. Onu söyleyeyim. <laughs> Gelelim şimdi senin dediğin esas meseleye, makas meselesine. Ben girişi öyle yapmıştım zaten. Yani diğer takımlarda others falan diyerek. Ee, evet, makas orada açık. Kalite düşük. E, mantalite yerlerde. E, plan, planı olanlar var mı? Var. Mesela iki haftadır Konya'yı seyrediyorum. Beğeniyorum da. E, Karagümrük'ü övdük mesela. Ama genel olarak yerlerde. E, Solskjaer hocam da söyledi. O da güzel bir şey söyledi. Türkiye hoş geldiniz dedi. Topun en az altmış dakika sahada kalması gerekiyor dedi. elli dakikalarda falan dedi ya, haklı. Yani doğru örnek de ne biliyor musun? Bak Göztepe ya, başında yabancı akıl var. Bizden uzak ama futbola sıcak akıl var. O aklın prosedürleri, kanunları, uygulamaları var. Romulo'yu nasıl sattı abi? Ha. Avrupa'yı görmeden ha, yanlış anlama.
Avrupa'da vitrin yapmadan kaç paraya sattılar? E şimdi internette gördüm. Romula'dan gelen parayla da Türkiye'de spor okulları açacakmış Göztepe. Şimdi o kadar kıymetli ki, o kadar büyük böyle alkış ki bu hareket. Hem bulunduğun coğrafyaya dokunuyorsun hem de ticari olarak da acayip akıllı hareket ediyorsun. Yani parayı dönüştürdün. Göztepe'de şey tezahüratı yapılır mı? Paralar nerede falan diye. Al sana makas. Kesip biçer misin? Kırar atar mısın? Sen karar ver artık yani. Yani uçak kalkıyor, makas açılıyor. Sen karar ver. Ben diyorum ki evet, ligde bir makas var. Bir ucu sensin paslı makasın. Yıldız Tilbe diyor. Şimdi Fenerbahçeli Galatasaray yine kovalarlar birbirlerini. Çok erken hala biz eksiklikleri ya da farkları söyledik kendimizce. Ama diğerleriyle makasa gelirse o paslanmış zihniyet meselesi işte abi. Ona hep beraber karar vermemiz lazım. Senin de işin var, benim de işim var. Yani uçak radarı seyrederek beceremeyiz onu. Solskjaer'in sözünü büyütmemiz lazım. Ankersen'in aklı yerine Andersen'den masallar dinleyerek yürürsek olmaz o iş. O yüzden makas senin elinde. Güzel kardeşim.